Merhabalar. Şimdi de Missil'in ayakkabısındaki bu düğmenin nasıl yapıldığını anlatacağım. Şöyle bir tane ördüm. Şimdi düğme yapacağımız iple 5 tane zincir çekiyoruz. İlk zinciri CC yapıp bir zincirle sabitliyoruz. Bu arkada kalan ipi de arkadan yürütebilirsiniz. Tam orta boşluğuna, zincirlerin içine değil, yani zincirlerin üzerine değil, ortadaki boşluğa batıp düğmemiz oluşana kadar sadece sık iğne örüyoruz. 2. Burada sayı da saymaya gerek yok zaten, çünkü dolana kadar, ortadaki boşluğu doldurana kadar, çünkü hepimizin zincir çekiş şekli farklı, bolluğu, sıklığı. Şu ortadaki boşluk dolana kadar sık iğne yapıyoruz. Artık ikinci sıraya geçince biraz daha sıkı örmeye dikkat edelim. Sıkı sıkı örerek buradaki ipi keselim. Amaç ortadaki boşluğu doldurmak. Burada düğmemizi geri döndürmeye çalışmayın. Çünkü bu bizim ön yüzümüz olacak. Yani dışa bakan taraf. Yani bize bakan taraf hep böyle içeriye doğru büzüşecek. Şöyle. Ay. Son sırada biraz tutması zorlaşıyor. Şöyle dıştan tutarak yapalım. Biraz sıkı sıkı. Şöyle ortadaki boşluğa artık tığ girmeyecek şekilde olunca, benim şu an girmedi. Hemen yanındaki ilmeğe CC yapıyoruz. Bir zincir çekip ipimizi uzun kesiyoruz. Ondan sonra uzun kestiğimiz iple de ayakkabımızı dikeceğiz. Bu şekilde oluyor.